Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Engineer's Life serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gayet zevk alıyorum arkadaşlar bu seriden. Yapması zor ama oynaması çok zevkli bir seri. Burada baya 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 bir gelişeceğiz arkadaşlar. Şimdi en son ne yapmıştık? Şuradaki coke oven'ı yapıp içinden e, meşale yapmak için ve diğer işlemler için şu arkadaşımı Creosote Oil'dan baya yapmıştık. Bu da dolmak üzere ha bu arada. Daha sonra ben bölüm arasında baya bir maden yaptım. Şöyle size göstermek isterim. Kömür topladım, e, bakır buldum, tin buldum, ne bileyim demir buldum ama hala demirleri işlemenin, şu smelter'da işlemenin kolay bir yolunu bulamadım arkadaşlar. Burası güzel bir yere açıldı. Burayı da bir ara gezip çapacağız. Lakin artık şu kazmamı geliştirmek istiyorum. Bu kazmayla bu işler çok zor. Hemen kırılıyor, hemen gücü bitiyor. O yüzden bugün görevlerden ilerleyerek, ki zaten size yorumlara yazmış, abi görevlerden ilerlersen seni zaten yönlendirecek diye, biz de yönlenelim bakalım. Şimdi öncelikle şu taraftan devam edeceğiz. Kiln yapacağız. Gördüğünüz gibi bronze pickaxe hat'e kadar ulaşmaya çalışacağız. Lakin öncelikle şu ben şeyi yapmak istiyorum. Şu drawer olayını bir yapmak istiyorum. Bizim depolama kısmımızda işe yarar. Bu arada evin içinde de bazı değişiklikler yaptım. Onu da bir göstereyim. Şuradaki duvarları kaldırdım arkadaşlar. Burada geniş bir alan ayırdım. Yatak odasıyla, ya şura hall gibi bir yer oldu. Buraya da sandık falan atabiliriz. Burası güzel oldu. Şuradaki fırını küçülttüm. Böyle fırın gibi bir yapı var. Küçülttüm. İçinden bir tane nether taşı çıktı. Bu da bizim işimize yarayacaktır arkadaşlar. Onu koydum. Bahçeyi biraz topladım, derledim. Gördüğünüz gibi onlar da hazır. Hadi bakalım. Şimdi o zaman işlemlere başlıyoruz. Öncelikle bize biraz normal sandık lazım. Şöyle dört tane normal sandık alalım. Biraz da oakwood alalım. Şimdi nasıldı? Yanılmıyorsam bunun tarifi şöyleydi. Aynen. Şu şekilde dört tane basic drawer yaptım. Bana chest yükseltme verdi. Gayet güzel. Şimdi bunları kullanalım. Ben diyorum ki şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle yerleştirelim. Buradan mesela siz, siz, siz ve topraklar. Madende çok çıkan şeyleri buraya yığalım arkadaşlar. Şöyle gravel, sand ve dirt. Tamam, güzel. Bu sandık diğer bloklara kalsın. Bu bricklerin burada ne işi var?
Şunları bir aldım. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Bunlar tahta değil. Bunları da yukarı atalım. Tamamdır. Bunu da halletmiş olduk. Ben buradakileri artık yaparım. Farklı farklı shelf'ler var mesela. Kitap koymak için raf. Mesela bunu da yapabiliriz. Yapmışken yapalım. Şimdi benim yarım bloklarım var mı hazırda? Varmış. Güzel. Bunları bir aldım. Pıt pıt. Şöyle bir kitaplık. Gayet güzel. Bize ne verdi? Bir tane de iksir rafı verdi. Gayet güzel. Bunları yukarı koyabilir miyim? Bak kitaplıklarımızı da buraya koyabiliriz. Bunu bir kır. Şöyle koyalım. İksir rafını da yanına koyalım. Tamamdır. Şunu da al. Şöyle koyayım. Şu da büyük olsun. Heh. Şöyle güzel. Tamam, kitaplarımızı da artık buraya ekleyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel. Lakin benim gideceğim yol bu değil. Armor stand yapabiliriz. Hmm. Yapmışken yapalım ya. Hadi yapalım. Bari tahtayla işlere başladık. Elimize kalmasın. Şimdi nasılmış? Çubuk lazım bize. Bunlar da ara işler. Bunları da aradan çıkaralım. Armor stand. Şu. Öncelikle slab yapalım biraz. Şuradan da armor stand'imiz olsun. Bunu da yukarı koyabiliriz yine. Zırh askısı gayet güzel. Başka ne lazım bunun için? Bir de spruce label. Etiket. Allah Allah. Spruce'umuz vardı. Şunlardan alırsak. Şu da spruce etiketimiz. O bookcase. Exit tabelası ve on lirada para verdi. Güzel. Şu exit tabelasını al. Şuraya koyalım. Çıkış buradan. Sonra label'ı oraya mı koyalım? Orada dursun. Başka bookcase verdi, kitaplık. Onu da şöyle koyalım. Tamamdır. Güzel oldu, güzel. Şunları at. Artık biz yolumuza devam edelim. Boş verelim diğer işleri. Öncelikle bizim üç tane daha copper'a ihtiyacımız var. Biz daha önce copper bulup bunları geçirmiştik. Gelin bunları bir fırınlayalım artık.
Oo, brickler var burada. Güzel. Ha, bunlar için hazırlık yapıyordum ben. Tamam. Şuradan copper'ları at. Bir pişsinler. Bunlar pişerken diğer copper ve tinleri de ben gelin makineden geçirelim. Şimdi şurada bauxite var. Şurada copper. bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı tane. iki tane de tin istiyorum. Önce tinler. Şöyle. Bunun otomatik olan cihazlarını da yapacağız arkadaşlar. Ama daha vakti var. Şöyle dışarı attı. Bundan birkaç tane daha yapsak aslında fena olmaz. Tamamdır. Şuradan ben diğer copper'ları da bir atayım. Bu arada ingotlarımız pişmiştir. Onları bir alacağım. Aynen. Kalan ateşte tinler de pişsin. Şunu çekmeye devam. Heh. Bir tane daha attı. Şimdi şuradaki görevi tamamladık. Bir tane emerald, bir tane de ore chest verdi bize. Ore chest'in içinde bakalım ne çıkacak. Iridium, lapis. Fena değil. Iridium ve lapis. Attım bir tane daha. Tamam. Devam etsin. Sonra bize kiln denilen bir blok yapmamızı istiyor. sekiz tane. Tamam. Ne gerekiyormuş? Sandstone. Hmm. Buradan en az şu on altı tane alalım. dört tane sandstone yapar. Bunlarla da brickleri bu iş için hazırlamıştım. dört tane yapabildik. Bir on altı daha alacağız. Şöyle Engineer's Hammers'ımız var. Tamam. Bununla biraz daha kiln yapalım. Tamam, sekiz tanesini. Bu ne ya? Ha, bu bizim şey copper. Kafayı yakma. Biraz daha çekeceğim. Hadi oğlum. Heh. Bir tane daha attı. Güzel. Geç oluyor arkadaşlar. Hemen bir uyuyalım. Karnımızı doyuralım. Şimdi galiba bunlardan bir tane fırın yapacağız ki bu copper'la tin'i birleştirip bronz yapalım. Hemen gelin onu da halledelim. Yanılmıyorsam iki çarpı ikilik bir yer yapacağız. Hemen şu fırının bu tarafına yapalım. bir.
Bunun arkası niye boş tutmuş? Şu kilinleri koyduk ve Engineer Hammer'la tıkladık. Gördüğünüz gibi iki farklı yeri var. Bunları birleştirip işte bronzu yapabileceğiz. Ne veriyor? Tool Parts Chest. Güzel. Güzel. Şimdi öncelikle şu görevi bir tamamlayalım. Bir tane daha Engineer Tool Crate verdi. Tamam. Bakalım içinden bizim işimize yarayan bir şey çıkacak mı? Bronz Metok verdi. Muhteşem. Vallahi muhteşem. Abi aradığım buydu. Süper oldu. Şimdi tinle copper'la birleştirmemiz lazım. Şunu bir alalım. Şimdi nasıl oluyordu? üç tane bu, bir tane bu ve bunu yakmak için kömür. Güzel pişiyor. Bir tane çıkmaz umarım. dört tane verdi. Süper. Tamam, burayı da halletmiş olduk. Şimdi geldik fasulyenin faydasına. Benden istiyor ki bronze pickaxe head yap. Lakin ben bu bronzu nerede eriteceğim? Burada eritebiliyormuşum. Tamam. Şunu da şimdi pickaxe yapabilmem için şöyle iki tane koysam. Ben daha önce bir tane pickaxe head zamazingosu yapmıştım. İki ingot eridi. Yeter mi iki ingot? Kafayı yapmaya yetmedi. At bir tane daha bakayım. Üç tane mi? Dört tane lazımmış. Yok, üç tane mi? Üç tane lazımmış. Süper. Hoppa. Gördüğünüz gibi bronze pickaxe head'imizi de yaptık. Bize block of redstone verdi. Muhteşem. Şimdi burada parçamızı değiştirebilir miyiz? Şuradan ben kendiminkini şöyle bronz yapmak istiyorum. Durability'si biraz düşük ama diğer parçaları da yaptığım zaman hızı artacaktır. Tamam, güzel. O zaman şöyle yapacağız. Öncelikle şunları bir bırak. Şuradan biraz alalım. Şimdi bu direkt metok. Sıkıntı yok. Şöyle koydum. Öncelikle paternli bir tekrardan yapmam lazım. Gerçi artık bu şey oldu. Altın eritebilir hale, yani altın toplar hale geldim mi acaba? Evet, Diamond level'e gelmişim. Lakin ben bu binding olayını da hatta e, tool rod da yapayım. Bunları şimdilik clay'den yapalım.
Şurada clay eritebiliriz herhalde. İçi boşaldı mı? Tamam. Şurada biraz clay eritelim. üç tane at bakalım. Erisinler. Yalnız kömür lazım herhalde buna. Şu kömürler bunu destekler. Sıkıntı yok. O bunun erimesi bayağı uzun sürüyormuş ya. Tamam, o eriye dursun. Biz gider altın falan da buluruz şimdi. Hatta altın olarak bir yeri işaretlemiştik. Gidip orayı kazabiliriz. Tamam. Şunu bir bırak. Şuradan benim biraz daha bronz için çalışmam lazım. Çünkü bunları tamir etmemiz de gerekecek. Benim şurada hiç tinim yok mu ya? Silver tin. Tamam, bir tane daha tin varmış. Fena değil. Abi şu anda gayet mutluyum. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece diğer parçaları da yapmak istiyorum ki bronzdan. Durability'sini arttırayım. Üzerine zaten modifier'lar vardır. Tamam, bu bitmiş. Şurada benim diamond'ım da var. Hatta emerald'ım da var. Bu bana bayağı uzun süreli kullanmak için şey verecektir. Bunlar hala erimemiş. Vay arkadaş. Tamam, biz bronz yapımına devam edelim. Şimdi. Abi bizim kömür kıtlığı var ya. Tüm kömürü ben buraya mı koymuşum? Bunları bir al. Şimdi şurada bir kömürü ateşle. Bir tane daha tin pişsin. Süper. Şu kapırları bir at. Bu niye yavaş ya? iki yüz derece diyor. Clay'ler bayağı yavaş eriyor. İşin kötüsü bir de düdük makarnası şey de kabul etmiyor. Aynı materyal içinde olduğu zaman kabul etmiyor. Şunları bir al. Abi ne erimez şeymişsiniz ya. Bileydim bunları da bölüm arasında yapardım arkadaşlar. Lakin bilememişim. Tamam, dört oldu. üçe bir bana yetiyordu. Şöyle üçe bir. Sen şunları yapa dur. Burası ne durumda? Tamam. Şimdi kalıp yapmak için önce şunu bir dökelim.
Kilden bir kalıp yapmış oluruz. Yalnız bunun içindeki yetmeyecek. Bu bir tane. Burada bir tane daha eritmemiz lazım. Tamam, bu da burada eriye dursun. Bunu bir aldık. Kenara koyduk. Sonra steel de koyalım. Biz gidelim altın bulalım arkadaşlar. Şurada. Tamamdır. Şimdi bronze ingot üç tane, sen de piş. Çünkü tamir etmek için bu bronzlara ihtiyacım olacak. Bu arada bu da eriye dursun. Hemen şuradan waypoint'imizden altın vardı. Aman. Hoppa. Artık altınları da kırabiliyoruz. Hatta tin, lapis, her şeyi toplayabiliyoruz. Süper. Ve hızı da gayet güzel. Bunda peki excavation var mı? Yok. Hoppa. Gidiyordum aşağı. Benim ışıklarım nerede? Şöyle bir ışıklandıralım. Bu neymiş? Tin. Bulduk mu? Kaçırmamakta fayda var. Üstümüzde bir spawner var. Bunun için de bir ara bir keşfederiz. Safir, tin, silver. Köylü sesi geliyor. Çok acayip. Abi burada bir yer var. Bir dakika. Vallahi içeride köylü var. Kemik veriyor. İyiymiş. Arkeolojistmiş arkadaşlar. Abi ben senin altınları bir alsam. Başka? Şurada da var. Tam bu arkeolojist bizim işimize yarar. Emerald yeterince bulursak işimize yarar. Burada ne varmış? Hiçbir şey toplamamış. Abi bari bir şeyler toplayaydın ya. Şuradan biz evimize bir dönelim. Artık adı hane. Geldik hanemize. Şimdi bronzlar ne durumda? Tamam. Bu hala bunu eritmeye çalışıyor. Arkadaşlar çok yavaş ya. Çok yavaşsın. Lakin artık altın kalıplarım var. İstediğim gibi dökebilirim. Tinleri at. Bronzlar kalsın. Şimdi birikler. Bu eşyaları da şöyle bir atacağım. Şu metok, eski metok. Flint. Bunları falan ben nerede biriktiriyorum? Buraya bir atayım bunları. Silver'ımız var. Tamam, gold ore'umuz var. Güzel. Şu biriklerden birini alalım. E.
Bricklerim nereye gitti? O redstone. Güzel. Şöyle at. Heh. Buradan bir tane brick alalım. En azından şey kalıbını dökelim arkadaşlar. Ve kova yapmak istiyorum ama demiri eritemiyorum. Böyle bir sıkıntım var. Şimdi demiri eritmek için başka yollardan gitmemiz lazım gibi geliyor bana. O da galiba bu. Cauldron. Aynen. Bronz. Bronzumuz var. Su ve kemik. Peki kemiğimiz var mı? Asıl soru şimdi bu. Şuradan bir kova su aldım. Şimdi kemik. Kemiğimiz de var. Süper. Bronzumuz da var. Süper. Hadi bakalım. Nasıldı tarif? Aklımızdayken biz yapalım. Şöyle ortaya bir kova su ve kaldron. Hoppa. Ve any charcoal. Charcoal. Şöyle bir blok charcoal yapalım. Al sana charcoal. Bu charcoal'la bir iş yaptıracak bana herhalde bu düdük. Hemen bakalım. Şişe. Large iron vat function like a chest directly above a fire block. Ha. Tamam. Çok acayip. Fire block. Fire block'tan kastı ne acaba? Benim şurada bir çakmağım vardı. Bu olabilir mi? Mesela ben bunu direkt buraya koyabilir miyim? Show recipe. Vay arkadaş. Dur bakalım. Öğreneceğiz. Şu hala bitmedi mi? Çok şükür bitmiş. Şunu bir dök. Ah! Şeyim kalmamış işte. Çok kızdım. Şimdi iki tane de şundan eriteceğim. Neydi onun adı? Bronzum kalmamış hiç. Altınlar bak yok oldular gene. İnanamıyorum ya. İlla bunları da mı makinadan geçireceğiz? Hadi geçirelim. Kızmayacağım.
Kızmayacağım. Tamam. Bir uyuyalım da gündüz olsun. Yine bir gündüz olayına girişelim. Oo, bayağı zaman olmuş ama devam. Çünkü canımı sıktılar. Abi yok oluyor. Altın yok oluyor. Yok olma yani, madem yanmıyorsun. Yok olma. Bunları da ingot haline getireceğim. Şurada bir pişsinler. Şimdi bu ne istiyormuş? Tanned leather. İçin ne gerekiyormuş? Scorched leather. Tamam. Millstone içine normal deriyi atmamı istiyor. Bana garip işler yaptırıyor. Yaptırmasın. Derimiz var mı? Var. Şunu bir atalım. Çalış. Attı mı? Tamamdır. Şimdi ağaç kabuğu. Bir dakika. Bunun için ben bir eski evin oraya gitmek istiyorum. Çünkü burada bu ağaç kabuklarından vardı bende. Aynen. Şöyle altı tane varmış. Bark. Bunu yapabilmem için kaç tane lazım? sekiz tane. Aa, beş tane lazım. Bakayım. sekiz. dört. Akasya. Oak'tan beş tane lazım. Dön bakalım. Evimize değil hanemize gelelim. Peki şimdi altınlar burada eriyecek mi? Benim bu kalıbı dökmem için. Daha önce eritmiştim. Hatırlarsanız. Aynen, bu sefer olacak gibi. Sıkıntı yok. Şimdi kaldron kardeş. Sana, sen ve sen. E Heh, çalışmaya başladı. Yalnız biraz yavaş. İyi, ateşin üstüne koymak mantıklı olmuş. Altınlar eriyorlar. Hiç sıkıntı yok. Benim biraz daha bronza ihtiyacım olacak arkadaşlar. Çünkü bronzları harcamış oldum. Deri pişerken ben gideyim biraz daha şey yapayım. Şu copper, bir tane de tin. Bunları da pişiririz. Bunu böyle otomatikleştireceğiz herhalde bir süre sonra. Millstone'u. Böyle elle çevir çevir nereye kadar?
Attım bir yerden. altmış. üç tane daha copper yapalım. Bronzun çünkü parçalarını dökmek istiyorum. Tamam, bir tane attı. Bir tane daha geliyor. Süper. Huh. Ya zamanlar dediğim gibi burada çok yavaş çalışıyor arkadaşlar. O yüzden devamlı uğraşmak gerekiyor. Son parça. Süper. üç tane daha copper'ım oldu. Daha çok copper bulmam lazım ama. Şimdi önce tini şurada bir çalıştır. Birçok şeyi aynı anda hallediyorum. Ama yavaş hallediyorum ama hallediyorum. Sıkıntı yok. Sen bir gel abine. Ee, sen bir git. Tamamdır. Bu altınlar eridi mi? Eridi. Artık şu kalıbı dökebiliyor muyum? Şu kalıp görevinden de kurtulabiliyor muyum? Kurtuldum arkadaşlar. Süper. Nerede? Şurada şu arkadaş bir tane de emerald verdi. Güzel. Bu ne durumda? Tanned leather. Bunu da halletmiş olduk. Ki bu bir taneyle durmaz da. Potion crate verdi. Tamamdır. Wooden Axle Gearbox. Tamam, artık bir sonraki bölümde bunlara girişelim. Ben biraz maden yapayım. Çünkü mesela bakın altın lazım. Wooden Axe, Windmill. Hmm. O Immersive Engineering'i. Şurada garip garip bloklar var. Light block mesela. Filament. Cauldron. Tamam. Ve Obsidian on tane. Hmm. Diamond level bir pickaxe'im var. Herhalde Obsidian kırabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bizi Nether'a gönderecek. Evet, şimdi anladım. Okey, sıkıntı yok. Burayı da hallettik. Şunlar pişti mi? Piştiler. Şimdi bir tane tin. Üç tane şundan. Ben burada bu iki bronzu eriteyim. Şimdi kalıplarımı al. Binding ve tool rod. Bunlar galiba birer tane yiyordu. Aynen. Material cost bir. Sen.
Şunu bir aldık. Binding'i dök. Tamam, dört tanesini tamir için kullanırız. Hoppa. Şimdi bunun bir kere binding'ini değiştir. Sapını değiştir. Şimdi ne kadar bunun şeyi? altı yüz otuz bir iken bunu taktığım zaman daha da yükseliyor. Bir tane de emerald çakarsam yüzde elli daha yükseliyor. Süper. Tamam, artık maden yapmakta sıkıntım kalmayacaktır. Arkadaşlar artık bölümümüzü sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.